Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalıma, videoma e, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, peki e, bu oyunumuz ne olacak? Bu Perfect Creme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda e, Elif kuzenim var. Şimdi oyunuma başlıyorum. Eee
Evet arkadaşlar, ben varım bu bölümde. Ee, şöyle.
Evet arkadaşlar, e, böyle bonus levelimiz var arkadaşlar. Ben bayağı oynadım bu oyunu. Biraz ilk baş zor oluyor. E, tabi beğenirseniz bu oyunu oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, koronavirüsü nedeniyle okullar otuz Nisan'a kadar tatil. Herkese iyi, sağlıklı tatiller. Çok güzel bu oyun bence.
Evet.
Bu da şimdi e, müşteriye hazırlıyoruz. Tamam, hadi hadi. Evet arkadaşlar, şimdi üç tane şey seçiyoruz. İ- ortadaki şu, bir de bu arkadaşlar. No thanks.
Ee, heh.
Böyle.
Kadın güzel kızıyor.
Alkışlayalım. <laughs> Ne haberin bize? Hop. Ay arkadaşlar, ne kadar güzel tatlı. Böyle de yapılabiliyor ama sadece o bu işte üstündekilerde krem olması sadece. Evet arkadaşlar, bu da var. Evet arkadaşlar, beş dakika olabilir. Ay arkadaşlar, özür dilerim. Evet, şimdi üçüncü anahtarı da alırsak e, yine o kutudan açma şansımız olacak ama. Evet. Uhu.
Evet arkadaşlar, yine bu bölüm
Bonus level. Level.
level. Ama ikisinde de denebiliyor.
Level daha iyi. Bu diş fırçası bölümü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu demirlere de çarpmamamız lazım. Yoksa e, demirler çarpınca böyle bu e, sık, sıkılan şey böyle sık oluyor, böyle bozuluyor, sonra açılıyor. Mesela birinde de öyle oynayalım arkadaşlar.
Evet, Elif seçsin.
Şu arkadaşlar. Şu.
Alttan seç onu da.
Bir de bu.
Ne, bir sürü para kazandık.
Ee, şuna bas.
No thanks. Oley! Alkışla Elif, hadi sen de. Ay arkadaşlar.
Hiç durmamamız gerekiyor bu oyunda arkadaşlar.
Aa, meyve arkadaşlar.
Evet.
Ay arkadaşlar çok güzel.
Bu şeftali mi? İşte şeftalinin üzerine neden krem dökeriz ki?
Bu ne arkadaşlar? Hmm.
Bence beyaz olsun.
Hangisini? Beyazı seçelim bence de. Tamam. Şimdi Elif'te sıra. Sıkın.
Evet arkadaşlar, start'a basıyoruz. Evet şöyle. Basıyoruz. Onun üstüne gökkuşağı döküyoruz arkadaşlar. Şöyle çok güzel sarı bir kutu. Sarı en sevdiğim renk. Aa, yeşil bir şey çıkıyor. Evet. Bonus level geldi arkadaşlar. Bu çok güzel bir yer. Böyle üçgen çikolatalar var. Üçgen bunlar bilmiyorum da. Böyle çok güzel kaplı çikolatalardan e, şey üstüne sarı bir krem döküyoruz. Evet arkadaşlar.
Sıra bende. Evet, hemen tık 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 seçiyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmadım. kırk beş, on beş, yirmi beş. beş, beş, beş. Oo, oley. Şimdi arkadaşlar e, o demir çıkarsa göstereceğim size ama çıkmadı. O uçan balonlu. Tık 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 tık. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Yemek isterdim. Yes, yeşil de çıktı.
Mavi ile yeşil pek uygun değil ama. Hop. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Bir tane daha çıkarsa gösteririm ama yok. Evet arkadaşlar, gözüm kapalı vuracağım. Gerçekten ee, bir haksızlık yok. Bakalım ne seçtik. Aa, çok kötü seçmişim ya. Gözüm açık daha iyi seçiyordum. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dakika olunca kapatacağım videoyu. E, çünkü çabuk yüklenmesini istiyorum videonun. Çünkü yarın da bir başka bir oyun videosu yapacağım arkadaşlar. Bakın sıkmadı arkadaşlar. Ya da ben sıkamadım. Bu sefer de gözüm kapalı seçeceğim. Bu ne? Kaç lira? Ee, elli lira kazanmışım. Bir daha gözüm kapalı seçmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşçakalın.